Issız bir dağ başında kalmadım yapayalnız. Türkçeden ve türkülerden uzak değilim. Burada da yüzleri toprak yanığı, bastonlarına mahkum yaşlı insanların. Burada da alışverişe çıkan kadınlar var, Senin gibi pazarlık yapan, sana benzeyen. Burada da çocuklar var gülüp oynayan, çocuklar var, boynu bükük ve kimsesiz. Çocuklar var burada, hasret çeken, yol gözleyen ve bana, benim çocuklarımı hatırlatan. Bütün güzellikleri zimmetime alsam da, bütün türküleri ben çağırsam da, bu hasretlik böyle sürer giderse, söndüremez içimdeki yangını hiçbir deniz. Yine de yalnızım, yine de yalnız.